Seda Hanım buradayız.
35 falan olmuş bence de.
Evet, kayıt akıyor.
Evet, merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Nasıl görünüyorum?
Çok güzel, beyazlar çok yakışmış.
Muhteşemsiniz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Pırlantayı gölgede bırakmışsınız.
Biraz önce öyle dediler. Ayhan Bey de sağ olsun, firma sahibimiz. Dedi ki Ayhan Bey lütfen yanıma gelir misiniz?
Bunu anlatmam lazım. Şu yüzüğü. Bunun özelliği sizin için yaptık, evet.
Çıkarayım mı? Benim için.
Evet. Ne olduğunu bir anlatalım.
Tamam.
Şimdi bunun içinden bir yüzük çıkıyor.
Fırat, mikrofonları çekin.
Oo.
Bu sizin yüzüğünüz.
O da eşimin mi?
Evet, sizi kilitliyor.
Dedi ki Allah.
Çağlar Bey'den aldığınız
Sesini yani herkes duyabilir bunu kilitlediğiniz zaman yüzüğü. Pardon, oturtturamadım.
Artık kilitli yüzük yapıyorlar efendim size herhalde.
Ama
Evet, iyi oldu. Ayhan Bey Allah razı olsun.
Son olsun çıkmasın.
evet.
Ay harikasın vallahi. Ayhan Bey.
İçindeki yüzük sizin, dışındaki eşinizin.
Tamam.
Çok güzel bir anlamı var mı Seda Hanım, ne söyleyeceksiniz?
Tam nikaha doğru güzel bir yüzük armağan edildi. Ayhan Beyciğim bir daha çıkarır mısınız o şeyi?
Çıkartayım.
Ben tek taşı takacağım.
Abi sen bana ver istersen.
Evet, bu sizin yüzüğünüz.
Evet, eşimin parmağına da bunu takacağım. Bu benim.
Hayır, eşiniz sizi kitlemesi için.
Öyle mi? Ha, kitleyecek beni.
Evet, evet.
İyi kitlesin beni, ne güzel.
Çağlar Bey'in işi kolaylaştı dediniz.
Vallahi kitlesin.
Seda Hanım.
Sizin için özel hazırlanmış efendim bu.
Bilseydim Çağlar'ı da davet ederdim, gel bunu kitle diye. Vallahi.
Evet.
Oh Ayhan Bey harikasın ya.
Evet.
Demek ki keramet yüzükte arkadaşlar.
Efendim siz bir yüzükle kilitlenecek kadın mısınız ama?
Yo yo tamam, kilitlendim. Buna kilitlenirim. Ayhan Bey'in samimiyetini anladım, tamam.
Güzel bir işbirliği, neler söyleyeceksiniz?
Ya mücevher kadınıyım ben. Ayhan Bey'in aklına da benim gelmiş olmam çok sevindirici. Bütün kadınlar mücevherdir. Bütün kadınlar mücevhere layıktır. Ben zaten yıllarca hep bunu anlatmaya çalıştım. Kadınlarımız kendi mücevher ama kadınlarımıza ne olursa olsun özel günlerinde zaten artık mücevherlere sahip olmaları da kolaylaştı.
Pardon.
Ayhan gibi sağ olsun beyefendiler bütün kadınlarımızın dünyanın neresinde olursa olsun bütün kadınlarımızın mücevhere daha kolay ulaşabilmesi için her şeyi yaptılar.
Nasıl beş ya?
Artık taksitle her türlü kadınlar her şeye sahip olabiliyor. Helal olsun. Ben sizi alkışlıyorum.
Teşekkür ediyorum.
Efendim özellikle sizin ve Bülent Ersoy'un takıları çok fazla konuşuluyor.
Ben evet, belki de bu yüzden Ayhan Bey'in yanında şu anda yerimi aldım.
Yıllarca. Nasıl muhafaza ediyorsunuz bunları?
Takıya düşkünlük başka bir şey. Ben kendi takımı kendim alıyorum. Bütün takılarımı kendim alıyorum. Ama Çağlar evlenme teklif ettiğinde çok güzel bir, zarif bir tam tür yüzük Tam turu adlettiğini bir alyansla evlilik teklifini yaptı. Şimdi ben de orada burada karşı yüzük götüreceğim onu.
Evet.
Evet.
Son fotoğraflara yansıyan tek taşınız da çok konuşuldu. Özellikle büyüklüğü ve fiyatı.
Evet. Bırakın da olsun yani. Ben senelerin sedasıyım. <laughs> Senelerin sedasıyım ya. Olsun. Ben de olmayacak da kimde olacak?
Kimde olacak?
Yakışır. Yakışmıyor mu?
Yakışıyor tabii efendim.
Teşekkür ederim.
Var mı evde böyle koleksiyonunuz?
Yok, öyle koleksiyoner falan değilim ama bence her kadının kendine göre bir taşı vardır zaten ki artık söylüyorum, alım gücü gerçekten çok kolaylaştırıyor.
Büyüklüğü önemli değil canım. Her kadın mücevher ister. Biz de diyoruz mücevher ustalık ister.
Kesinlikle öyle. Bence de.
Siz çok anlam yükler misiniz böyle taşın büyüklüğüne küçüklüğüne çok takılır mısınız Seda?
Bence de. Yo, takılmam. Benim için hangi parmakta nasıl duruyor o önemli.
Hangi anlamda duruyor?
Yani hangi anlamda, nerede duruyor, sağda mı duruyor, solda mı duruyor, öylesine mi duruyor? Onlar önemli. Her kadın mücevheri çok güzel taşır. Ben inanıyorum.
Evet. Son dönemde o videoda çok konuşuldu. Size serenat yaptı.
Evet, çok özel bir geceydi o gece. Tüm sevdiğim dostlarım benim düğün yemeği verdiğimi zannettiler ama değildi. Aslında Çağlar'ın programının olduğu ama benim dostlarımın bir araya toplandığı bir geceydi. Çok güzel bir geceydi. Bir de taklidimi yaptı benim orada. O taklidimi yapması o işte sanki başka türlü algılandı. Oysa ki o benim taklidimi yapıyordu sahnede.
Utandınız mı biraz?
Yo, niye utanayım? Sevdiğim adam benimle ilgili güzel şeyler söylüyordu. O arada da taklidimi yaparak söylüyordu. Güzeldi ya, çok güzel, duygusaldı.
Peki düğünün Prag'da olmasının özel bir sebebi var mı sizin için de öyle bir
Yurt dışında olmasını istedik düğünümüzün. Egemen Bağış Başkonsolosumuz Prag Büyükelçimiz. O kıyacak aile dostlarım, eşi Beyhan Bağış hanımefendi çok sevdiğim aile dostum. Madem yurt dışında kıymaya karar verdik. Çünkü biz çok tantanasız bir şey istedik, sakin bir şey. O yüzden de madem yurt dışı dedik, o zaman Prag'da olsun. Sevdiklerimizle olalım dedik. Öyle olacak.
şahitler belli mi efendim?
Söylemeyeyim.
Sürpriz olsun.
Sürpriz Ayhan Bey, evet sürpriz.
Sürpriz olsun.
Orada düşünüyor musunuz bir eğlence falan yapmayı?
Yani belki küçük bir yemek, bu kadar düşünüyoruz. Belki burada döndüğümüzde arkadaşlarımızla yine bir yemek yiyebiliriz. Çünkü çok gönül koyan var. Benim bu mutluluğumu paylaşmak isteyen çok dostlarım var. Eksik olmasınlar. Belki onlar için bir şey yapabilirim.
Peki efendim uzun zamandır kalbiniz boştu. Sizin nasıl gönlünüze girdi birazcık dinleyebilir miyiz?
Evet, burada bu mücevherleri takmak benim için büyük bir onur. Özellikle bu mücevherler benim için tasarlandı. Bunun anlamı var mı Ayhan Beyciğim?
Sadece size özel olan bir şey bu. Stocks'un ürettiği.
Daha ne olsun? Daha ne olsun ana?
<laughs>
Daha ne olsun? Baksanıza. Bu da bana özel tasarlandı.
Evet.
Bayıldım, bayıldım, bayıldım.
Bir de evlilik alyansları yaptık özel olarak.
Evlilik alyansları gelsin. Bunlar onu bekliyor Ayhan Bey.
Evet, evet ve
Bak.
Şöyle oturursanız.
Oraya istiyorlar çocuklar.
Son olarak şeyi de soralım.
Çok karışık orası.
Seda Hanım çok karışır ya.
Ama
Tam karşıya alalım mı sizi? Seda Hanım.
Fırat, Fırat.
şimdi burada hepsi birbirinden güzel.
Enteresan olan şöyle bir şey var. Karbonlu, çok özenli takı.
En kalını seçtiniz belli olsun diye mi Seda Hanım parmakta?
Yok.
<laughs> Bekar zannetmesinler falan.
Yok.
Bunun üstüne ise isimleri yazıyoruz.
Tamam. Yok ondan değil. Neden buna baktım direkt biliyor musunuz? Benim eşimin küpesi var biliyorsunuz. Küpeye uygun bir şey baktım. Günahımı aldınız hemen ya.
Yok genelde böyle kalın parmakta belli olsun isterler ya.
Olsun olsun, bence de şöyle bir kalın bir şey.
Dost düşman görsün mü efendim?
Bunu beğendim.
Bekar zannetmesinler diye.
Evet.
Çünkü bir de bak benim beğendiğimin üzerine isim yazılabiliyor. Yazsın.
Yazsın.
Yazalım.
İsim, soy isim, TC ne varsa yazsınlar.
Değil mi? Aynen.
Onaylansın diyorsunuz.
Onaylansın. Tamam yok ben doğru yüzüğü aldım.
Evet.
Budur.
Doğru, evet. Budur.
Bunu istiyorum.
Hayırlı olsun.
Çok güzel. Doğru yüzüğü seçtim mi? Beğendiniz mi erkek olarak siz?
Gayet güzel.
Bakayım gel takayım sana.
Ha, Fırat'a tak.
Temsili yapıyoruz böyle. Ben de eşim bana nasıl taktı? Ben de bu yüzüğü.
Yüzük girdiyse daha çıkmaz.
Yüzük de tam oldu.
Bırak. Yüzük girdiyse daha çıkmaz.
Bayan için olanı da görelim mi efendim? Siz takın isterseniz.
Aynısının bayanı var.
Aynısını bayanı bu.
Ne yapayım?
Çıkarsan abi.
Heh.
Parmağı kesin.
Bunları Ayhan Bey bizim için yani bu özel tasarlatmış.
Özel tasarlam.
Bunların içerisinde ben bunu uygun gördüm. Dediğim gibi Çağlar'ın küpesi var. Küpesine uyar. Bir de bana da çok uyar. Hem beyaz pırlanta taktığımda ya da
Mikrofonları çekin artık.
Nasıl
altın bir şey taktığımda her şeyle kullanabilirim.
Kullanabilirsin.
Muazzam bir tasarım. Sizi kutluyorum.
Teşekkür ederiz.
Muazzam. Daha ne olsun ya?
Sizin bizi övmeniz bizim için çok daha güzel.
Çok güzel olmuş.
Bunlar sizin de çok daha değerli olacak.
Övgü. Övgüye değersiniz. Harika. Harika değiller mi ya?
Evet gerçekten çok şık görünüyor.
Evet.
Hayırlı olsun diyelim efendim o zaman.
Ayrıca bunlar da
Tekrar hayırlı olsun efendim size. Bir de size bir gerdanlık takalım mı? Gelinlikte takabileceğiniz bir şekilde alacağım.
tamam takalım. Bunu alalım isterseniz.
Peki efendim o sırada düğün için özel kıyafetler, gelinlik falan diktiriyor muyuz? Nasıl bir kıyafet tercih edeceksiniz?
Dikiliyor. Yani sade, abartısız ama güzel olsun istiyorum.
Yapma Erol abi.
Şu anda gelin gibi değil miyim şu anda da? Öyle bir denk geldi. Öyle oldu.
Şarkı nedir bir de bu arada beyefendi için şarkı da yapacaklarız.
Şarkısı şu an Alper Atakan uğraşıyor.
Bozmayayım şimdi.
Editteler. Okundu. Sezen Aksu şarkısı. İyi. Bundan sonra birkaç şarkısı daha var. Sırayla gelecek.
Hem evde hem işte beraber olmak duyguları
Vallahi benim de her akıyor şu an.
Biz zaten kaç aydır televizyonda aynı işi paylaşıyoruz.
öldürür mü?
Aynı zamanda vokalistliğimi de yapıyordu. Artık yapmayacak vokalistliğimi. Çünkü tek sahneye çıkmaya başladı. Albümüyle birlikte Özgür Aras'ın çizdiği bir trafik var. Onu takip ediyor. Ben oralara karışmıyorum.
Ben şimdi size gerdanlığınızı.
Allah Allah! Ya Rabbim bu ne? Nasıl ama? Ama çok güzel değil mi? Ayhan Bey nasıl?
Güzele ne yakışmaz?
Siz de güzel.
Çok güzel. Çok. Gerçekten güzel. Bütün ürünler, bütün parçalar hepsi birbirinden güzel.
Peki, teşekkür ederiz efendim.
Çok teşekkür ederim efendim.
Tekrar hayırlı olsun işbirliğiniz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Seviyorum sizi. Kitlendim gördüğünüz gibi.
Evet, yani.
Bu.
Allah ayırmasın diye.
Bu son olsun efendim, sağ olun.
Allah ayırmasın. Amin. Teşekkür ederim. Herkes mutlu olsun.
Ne haber abi?
Tabii. Orada mı?
Nerede?